Şimdi selamlar selamlar. otuz altı buçuk Rafaela gameplay yapacağız. otuz altı buçuk olması çok önemli. Bak şu tatlılığa bakar mısın? otuz altı buçuk çilekli. <laughs> Şimdi arkadaşlar güzel bir build'imiz olacak. Ee, önce Vaha matarasıyla başlayacağız. Ama Vaha matarasından önce botlarımızı tamamlayalım.
Stand with the innocent.
Yani şey amblem girdiğimiz için basic. Oğlum çarpı öyle atma bak, çalacağım şimdi. Çıldırtacaksın beni. Takımımızda Muhammed on bir ve e, doksan altı Ho var arkadaşlar. Usulca nereli olduklarına bakarsanız çok geçirebilirsiniz. Melisa'mız Black Knight'tan dayak yiyor. Nasıl ama? Black Knight'tan dayak yiyen. Alayım kardeşim o kili ben. Al bakayım bir can.
Prayer for you.
Konuşma lan. Sana burada Rafael oynuyorum. Destekliyorum seni. Senin var ya alnına beş tane şey yaparım. Çubuk sokarım. üç versus bir mi?
The light is the only thing that cannot shadow.
Ben sana tek yeteceğim birazdan, merak etme. Kankam hemen onların ormanına. Aha.
Healing for everyone.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi raba raba.
Live the moment.
Anneanneni istiyorum.
Make it count.
Gel gel. Memo bekle.
Healing prayer for you.
Memo hızlandın. Güzel asisti geldi abi, süper. Evet gene üç versus bir yazmaya. Hadi. Chat bu arada beğeni atmayı unutmayalım.
Healing for everyone.
Aa Mia da onlardan. Mia da onlardan. Vur vur vur. Kafasına vur. Kafasına gözüne her yerine vur Mia'nın.
May the light guide your soul.
Bekle bekle bekle. <laughs>
Losing makes me cherish what I have.
Gel Mehmet gel. Adamlar turtle alıyor, biz burada Mia kovalıyoruz. Gel Allah aşkına gel. Aha senin Blue'da. Koş lan Memo. Memo orada Blue yok yavrum. Ne yapıyorsun?
Even your own eyes can deceive you sometimes.
Oo merhaba merhaba Lolo ablam. Nasılsın? Benim hasarım da çok güzeldir. Bak üç yüz üç yüz vururum kafana. Acımam. Bak şöyle üç yüz altmış altı. Paskalya yumurtaları kafanda kaldı.
Healing prayer for you.
Hop bir tane daha. Hadi bakayım eyvallah. Ver bakayım oradan bir asist. Onu da kesemezsen onu da kes. Ya.
Mehmet, Mehmet ölme Mehmet. Mehmet, Mehmet, Mehmet ölme Mehmet. Abi yeni gördünüz değil mi? Yeni, yeni. Yavrum çık oradan. Sağdan görüşü de mi almadın? Çocuğum evladım. Çık oradan.
In the name of the light.
Çık oradan. Canımın içi bak. Seni ağzını burnunu kırarım senin. Çık oradan. Melisa vursana yavrum. Ölmeyeceksin zaten. Adamlar geliyor. En azından onu kes. Yok aga.
Healing for everyone.
Acilen dünyaya bir beyin güncellemesi gelmesi lazım.
You are your own master.
Çok acil hem de. Yani iki sıfır update şart.
Healing prayers for you.
Oğlum vursanıza şuna. Allah Allah. Yani bu beyin hiç güncelleme almamış arkadaşlar uzun yıllardır.
Healing for everyone.
Bu beyinlere bir güncelleme lazım. Genç vur yavrum. Vur çocuğum. Vur evladım. Kafa göz yarın arkadaşlar. Vurun. Acımayın vurun. Bak slowluyorum vurun. Ya gene mükemmel harika gama pilavlarımı yapıyorum ama bu takımla pek olacak gibi değil ya. Bak Brotherhood kardeşime bak.
Healing prayers for you.
Hadi kestiniz orayı. Çok güzelsin. Memo, Memo sakin ol Memo. Memo merak etme, ben buradan çıkacağım Memo. Canını sıkma Memo. Tamam ben buradan arazi. Memo, o Memo yok ki. Yanımda Muhammed varmış. Memo nerede? Memo aşağıya kaçmış. Al bakayım bir can.
Healing for everyone.
Şimdi Vahamatar'ımız gelsin. Ee, bir büyülü tılsım yapalım. Kitap alalım yani daha doğrusu.
Healing prayers for you.
Ne oldu Melisa? Ormancı ormanını aldı diye küsecek misin? Yavrum şuna bir tane vur ya.
Initiate retreat. Okay. Healing for everyone. Our fate flows like rivers crossed. Healing prayers for we are the light bringers.
Of çok güzel tutmadım bu dördünü de. Oğlum bu nereden geldi? Öne geçirdiğimiz koridoru saldığımız
Everyone regrets. So do I.
şeyi, malum şeysi, konumu sıfır iki üç bin üç yüz gold'da. Nasıl ama?
Our turret has been
Ya nasıl ama arkadaşlar? Beğendiniz mi?
healing for everyone.
Şöyle arkadaşımızı kurtaralım. Yavrum base atma bak, ben yanındayken base atma, kurban oldum.
Gaze into the darkness, it stains soul.
Atma gel. Heh. Heh, duy beni duy beni duy beni gel. Gel. Yavaş yavaş easy easy basacağım ben sana canı. Merak etme.
Healing for everyone.
Kimler kimlerle yan yana oyun oynuyor arkadaşlar.
Healing prayers for you.
Haydi Melisa kes şunları. Hepsini tuttum ya. Gene hepsini tutuyorum. Olmuyor, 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 olmuyor. Al Memo bir can. Brotherhood sen onu kes kardeşim. Hemen oyunu bırakıyorum. beş saniyeye oyunu bırakıyorum çabuk. E, kesemeyeceğini bildiğim için oyunu bırakmıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Memo uza oradan, Mia'nın önüne çıkma la oğlum, haritayı takip et. La kardeş niye böyle yapıyorsunuz la?
Healing for everyone. In the name of the light.
Teşekkürler. Merhaba. Gel bakayım buraya. Abi bir tank daha ne yapsın ya? Bir dolaşım.
Healing prayers for you.
Daha bu takım için ne yapsın? Çipten daha iyi şu an ya. Çok güzel ultiler atıyorum.
Healing for everyone.
Takımı destekliyorum. Yok baba bana mısın demiyor ya.
No one can turn back time. Not even
Ulti açacak bu belli. Aa yokmuş ultisi. Kesin abi bunu. Oha varmış ultisi. Kaçın abi. Öldük. Of ölmedik. Çok güzel. Vahamat arası adamdır.
Healing prayers for you. Healing for everyone.
Alın canım size bir heal. Burada kimse yok. Önünüze dikkat edin. Genç saldırı hızlı change mi? Değil. O yüzden güzel vuruyor.
Healing prayers for you.
Ama bir slow item aldık mı bu iş bizimdir ya. Memo yaklaş. Al bakayım bir can.
Healing for everyone.
Hadi lan yiyin, kes onu. Onu kesersen yiyin, oyunu bırakıyorum.
For you.
Öyle Ali lan kardeşim. Arkadaşlar görüşürüz.
Are the Lightbringer.
Ben videoyu durduruyorum, oyunu bırakıyorum.
Our fate flows like rivers crossed.
Lan brother.
Healing for everyone.
Gel buraya. Sizin A D C bilmiyor. Kankam yani bunu zaten biz daha önceden biliyorduk.
Prayers for you.
Lord'a yakın oynayın bak. Lord'a yakın oynayın. Yukarıda çok görüş veriyorsunuz. Lord'a yakın oynayın.
Healing for everyone. In the name of the light.
A D C kaç yavrum. Geliyorlar. Al bir can.
Healing prayers for you.
Şimdi ver bakayım buz kraliçesinin büllüğünü.
Healing for everyone. The light is the only thing you cannot shadow.
Adamlar güzel girdi dayı. Lan niye kaçıyorsun? Vur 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 vur. Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma. Ya bu A D C ne kardeşim böyle ya?
Prayers for you.
Double kill falan yapıyor bu A D C moruk. Bu A D C ne böyle?
Healing for everyone.
Hadi yen, başarabilirsin yen. Yen başar. Tuttum onları yen, kesin onları haydi. Adamsınız siz. Tamam, midi ittirelim abi. Bir çip tutamaz midi.
Even your own eyes can deceive you sometimes.
Gelin. Saldırın abi buraya. Hmm. Ha tuttum tuttum tuttum. Koş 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 koş. Oh bu bir. Ulti açtı, devam edin. Mia geldi ama dikkatli olun. Abi ultiledim onu. Tamam bitti. Gel bakayım, al bir can. Oh. Yarasın koçuma.
Do not gaze into the darkness.
Vurun abi vurun, korkmayın abi. Hop bak bir can verdim. Bak. Vur abi. Aha bende kaldı. O nasıl oldu lan? Julian. Hmm, sırada Julian'ımız var. Olur. O ne lan? İkisi Odette de oradan çıktı.
Everyone regrets. Understood. So do I.
Çaldı lan adam. Brotherhood. Lan eziyor. Senin Allah cezanı vermesin. Adamı nasıl görmüyorsun beş dakikadır çalının içinde.
Healing prayers for you.
Gel lan nişancı. Bak Odette burada. Beautiful Odette, gördün mü? Ah.
Healing for everyone.
Sana can veriyorum. O çalılara giriyor çakal ya.
You are your own master.
Aa Melisa baba.
Healing prayers for you.
Merak etme. Kaçın abi şimdi oradan. Kanka siz bana çok ters oynuyorsunuz ama bak. Yakın oynayın ki keseyim adamları. Güzel. Toplanın abi, Lord gidiyor. Ataklı Lord. Ya Memo neredesin yavrum? Bak Mia burada. Kurban olduklarım. Bak ben biliyorum abi, adamlar burada bir yerde çıkacak yani. Yanımıza gelsen ne Mia kalırdı ne öbürü kalırdı. Hepsini keserdik. Abi takım oyunu çok önemli ya.
Healing for everyone. Losing makes me
Memo bizi bitirdi ya.
Healing For you. In the name of the light.
Kesin abi bunu kesin. Öldü o. Lan şu şeyi kesin de adamlar gelmesin. Ya of. Öldü mü öldü.
Embrace me. Healing for everyone. Healing prayers for you.
Lan bir W at bari adam. Adam şimdi kaçmasın. Kaçacak gibi. Evet, tahmin etmiştim.
Healing for everyone. May the light guide your soul.
Uy. Havada tuttum Sisi'yi. G G. Neyse Sisi G G. Aga ben Chenji Muhammed Baba ile oynayacağım.
Healing prayers for you.
Melisa, doğa rüzgarı al yavrum bak.
Healing for everyone. We are the light bringers.
Adam şimdi tokatlayacak seni.
May the light forever shine upon the land of dawn. Healing for everyone.
Çık o doğa rüzgarına haydi. Kenji'ye çok üzüldüm.
Healing prayers for you.
<laughs> Bir şeyler yazıyorlar ama ne yazıyorlar hiç anlamıyorum.
May the light guide your soul.
<laughs> Al bakayım.
Our fate flows like rivers cross.
Al bakayım. Gel bakayım. Aha sattılar abi. Ha, parlayanım da geldi. Kimse gelemez abi, devam edin. Kralı gelsin, kralı gelsin. O gelmesin ama o biraz sıkıntı. Genç ölme lan sen, lazımsın.
The light is the only thing you cannot shadow. Healing for everyone. In the name of the light. You have the
Aa, kritik çıkmış manyak. Ah, gördün mü? Bak Lord'un gitti. Attack the Lord. Mia alır onu, ben size söyleyeyim bak, kimse gitmezse Mia var ya orayı çok pis dılar. Ver bakayım şuradan kanka anahtarı kardeşim. Bak alıyor. Bak alıyor. Oğlum hiç oyunu takip etmiyorsunuz. Bak gram takip etmiyorsunuz ya. Adam seni ters rotasyonda görürse tabii ki Lord'a girer ya. Koçun abi. Hissediyorum. Dur sakin ol kardeşim. Arkadaşlar biraz oyalayın. Çenciğimiz de olsun. Ulti atar.
Everyone regrets it.
Öyle her yere girmeyin.
So do I.
Healing prayers for you.
Oha ne vurdum lan ona. <laughs> Yoruma bak.
For everyone.
Koş. Öldü. Yine öldü. Aha ölmedi. Yin beni çok şaşırttı. Chip. Hayatımda gördüğüm en kötü ultiyi bastın kardeşim. Lan zaten arkadaşların yanında. Nereye ulti basıyorsun? Öldü o. Öldü o abi, devam et. Ya abi. Neyim ben? Ha, mükemmel bir Rafaela mıyım acaba? Gelin abi, gelin abi. Yak, yak, yaklaş bana, gö- götüreyim seni ona, yaklaş.
Healing prayers for you.
Allah Allah. Oğlum hızlanmam var benim ya.
Healing for everyone.
Ben bile keserim o adamı ya.
Your team destroyed prayers for healing for everyone.
Takım nereye geldi?
We are the Lightbringers.
Oyun bitti. <laughs> Ya o adama base attırmamanın güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Ver bakayım oradan M V P'mi. Tüh be, M V P olamamışım. Aa, Muhammed abim olmuş M V P. doksan bir K hasar, kırk yedi K baba. dokuz nokta üç almışım lan. Gene fena değil ya. Eğlenceli. <laughs>